Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kerahat vakti ne zaman, bu vakitler hangi zaman dilimlerine gelir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımı sizlere detaylı olarak gerçekleştirelim. Sabah kerahat vakti güneşin doğmaya başladığı saatten 45 dakika geçinceye kadar olan süredir. Öğle kerahat vakti öğlen namazına 45 dakika kalan zaman dilimine denilir. İkindi kerahat vakti akşam ezanından 45 dakika önce başlar ve güneş batana kadar devam eder. Bu vakitte sadece ikindi namazının farzı kılınabilir. Kerahat vakitleri bu açıkladığımız zaman dilimleridir. Sabah, öğlen ve akşam kerahat vakitleri bulunur. Kerahat vakitlerini bu şekilde öğrenebilirsiniz. Yani güneş doğmaya başladığı andan 45 dakika kadar geçen olan süre kerahat vakti denir. Eğer öğle namazına 45 dakika varsa bu kerahat vaktidir. Akşam ezanından 45 dakika önce yine güneş batana kadar devam eden kerahat vaktine de akşam kerahat vakti denmektedir. Tabii kerahat vaktinin tam olarak saatlerine internet üzerinden güncel bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte kerahat vakti ne zaman sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.